Şu an benim açtığım yufka az bir şey ıslayayım. Böyle bırakayım. Ee, yumuşuyor o zaman. Çok şey olmuyor. Bunun hazır yufkanın sigara böreğinden daha güzel oluyor. Bu kadar. Bu kadar ıslayayım. Bu da bu dururken yumuşuyor. Sonra sarayım. Şu an yufkanın açtım, sigara börekliğinin yufkasını açtım. Sarmamıştım. Şimdi bunu sarayım.
Kalem kalem böyle.
Ben kalem böreği dediğim ama sigara böreği daha çok tanındığı için, herkes öyle bildiği için öyle diyeyim.
Okay.
Şu an sarayım. Burada da az bir suyum var. Suya ucunu bastırıp yapışması için böyle. Ama yufkalarımı az bir ısladım suya. Çeşmeden suyunu ısladım. Yumuşak olsun diye. Bu kadar.
Şimdi sen bu yufkaları kendin kestin değil mi? Bu şekilde.
Kendim, kendim açtım. Kendim kestim.
Bir de o yaptığın peynir ne oluyor? İçinde ne var?
Peyniri e, pasta, maydanoz var. Peynir. O feta cheese peynir.
Feta cheese ve my parsley.
Maydanoz. Aha, maydanoz pardon.
He, maydanoz.
Çok yufkasını açtıktan sonra çok basit bir şey. Daha geride şey yok. Ama sen Amerikalılar olarak söyleyebilirsin. Hazır yufkada yapabilirler. Onlar alırlar. Şu an yağ ısındı. Kızartmalarımı yapacağım. Kalem böreği normal. Aslında daha güzel kalem böreği demek. Tam da kalem gibi. Şöyle. Bakın. Hı. Şu an kızartacağım. Şu an kızardı. Bak hemen çok basit. Hele kendi yaptığı yufkadan daha çok güzel oluyor. Daha basit oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Bu hazır yufkadan daha çok farklı oluyor kendi yaptığım. Oy. <laughs>
Güzel mi? <laughs> Yanıyordu. <laughs>
Peynir çıktı herhalde. Ha. Bak güzel. Şu an hazır böreğimiz kızarttık. Çayla birlikte afiyet olsun.
Like and subscribe. Sev ve abone ol. <laughs>